Merhabalar. Yağmur'un kanalına hoş geldiniz.
Ya arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Ya benim kafam çıkmadı. Tamam kapatıyorum. Bu kadar şımarıklık yeterli.
Sadece kakilleri var.
Şu an yemek sırasındayız bakın. Artık YTÜ eski YTÜ değil arkadaşlar. Çok kalabalık oldu burası artık. Çok kalabalık. Sığmıyoruz yeter.
Bakın artık Ayşem'iz... Ay!
Ay ne oluyor?
Biz artık iyi arkadaşız.
Aynen. Bundan öncekilerden bir Ayşem de telefonla konuşuyor.
Tarz değiştirdik.
Sonra bugün bugün Guitar Hero'ya gideceğiz.
Ben gelmiyorum.
Gelecek gelecek.
Gelmiyorum. Çok seksi.
Ya.
Al hadi tamam.
Hiç Bilge ile vlog açmamışım arkadaşlar. O yüzden Bilge ile şu an vlog açıyorum. Yine Yıldız Yemekhanesi'ndeyiz ve haftanın her günü en az bir kere taze fasulye yiyoruz. Yine taze fasulye.
Evet gösterdim.
Gösterdim.
Ben vejetaryen tercih ettim.
Maalesef. Benimki etli bakın.
Bunlar çok ağır.
Ayşim başla. Sakalı yok Gürz'ün bakın. <laughs> Çıplak hissediyor musun Gürz?
Fazlasıyla.
Sansür koyacaksın değil mi buraya? Yüzün suratına yani.
Aa. Ne oluyor?
Çok iyi fikir. Ya ben of edit yapmayı bilmiyorum. Evet tamam.
Ee,
Gel aşkım.
oldu mu?
İşte ayağıma basmanın bedeli budur. Bakın ikisinin de sakalları yok. Bilge.
Tersten geçiyor. Karşı taraftan 20K'ya biniyorsun.
Yemek yiyeceğiz.
Afiyet olsun. Bugün
Furki de geldi. Furki'nin bir haftadır yüzünü ilk defa görüyorum bu arada.
Zaten çünkü okula zaten dün gelmedim. Önceki gün yağmur geldiydi. E bu kız sürekli İzmit'te. Artık İzmit'e de benimle gelmek istemediğini söylüyor.
Ya bırak bırak yalan söylüyor.
Ya biz buradaydık. Biz de mi?
Evet. Bizi de
Geri,
He he.
sevmiyorlar.
geri dönmedik hep buradaydık. Nasıl buradasın?
Ben her gün buradayım.
Ya senin evin burası. Sen sayılmazsın. Lan hızlı gidiyorsunuz.
Ya evet.
Sana selfie çek demedi, bizi çek dedi.
Şu an sadece biz varız
Mal.
Fotoğraf çekiyorum.
burada.
Vlog açtım.
Şu an taş binadayız.
Çok ani oldu.
Bu kadar.
Vlog...
Bir photoshoot yaptık serisinden.
Bir aynen 15 dakikadır falan buradayız.
Evet, Furkan artık gitmek istiyor ama zorla tutuyoruz onu.
Vlog kapattım. Niye kavga etmiyor muyuz?
Koskoca adama ne yapıyorsun?
Bak diyorlar.
Ya Krav Maga da pak değil abicim, Wing Chun da pak.
Bravo hocam.
Geçen vurasım gelmiyor. Sonra BB Geçen tersi geçelim.
BB, BB iyi bence DC kalma da.
Hayır amacım AA ya.
Hocam ben de bıçak çalışmıştınız hatırlıyor musunuz? Oley be Murat hocam.
Arkasının güzelliğine bakın.
Evet çok güzel.
Bu manzarayı siz de görün arkadaşlar.
Bana odaklaması sonra.
Evet çünkü bu manzaradan bahsediyordum gerçekten de.
Koca hocanın. Hocanın Hocanın konferans, hayır konferans macerasını karısının dinlemesi böyle düşünsene.
Yani Pişmanlığı kalmadı. burada bari konuş. Ya tamam özür dilerim. Bir şey de yani.
Merhaba.
Evet.
Aynı şekilde.
Çocuklar. Arkası çok güzel çıkıyor gelin.
Ne diyor Giresunspor beni kıtır kıtır keser diyor.
Dur dur. Böyle arka çok güzel. Ay. Ay. Arkası o kadar güzel ki. Göster gitarını. Guitar Hero'ya geldik arkadaşlar. Çok eğleneceğimize eminim. Çok uzun süredir gelmiyordum. Çok heyecanlıyım o yüzden şu anda. Ve üniversite arkadaşlarımla hiç gelmedim zaten. Ve ama bundan sonra geleceğiz. Bence eğleneceğiz çünkü. Bakın. Şişeler. Burada, burada baterimiz var. Gördünüz mü?
Mikrofonumuz da var ufak da olsa.
Gürzi. Evet şurada mikrofonumuz var. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Gürzi de burada. PlayStation'ımız ayarlamaya çalışıyor ve gitar da var. Bir de bunlar var.
Hadi abi görüşürüz. Yarın sensin.
Gel gel. Yaren gel gözükmüyorsun. Bana yaklaş.
Hadi hadi. Mikrofon çok kötü. Mikrofon çok kötü ya.
Biz kaybettik.
Ay hayır ya. Bitecek sanmıştım.
Sen mi?
Hayır.
Hayır mikrofondan ya.
Yüzde seksen sekizde gitti ya.
Geçeyim mi bir daha mı?
Ben de diyorum videoda alkışlıyoruz falan.
Bence yeterli.
Bence de yeterli. Geçiyorum şarkıyı. Geçiyorum şarkıyı. Otelde mi?
Guitar Hero'dan çıktık şimdi. <laughs> Tamam Bakırköy metrodayız şu anda ve şurası o kadar havalı ki aa göremiyorsunuz.
Şurası dediği yer gözükmüyor abi.
Şurası o kadar havalı ki evet ama çok gözükmüyor.
Şey...
Büyüyor mu? Büyümüyor da.
Şurası.
<laughs> evet tam orası o kadar havalı bir metro çıkışı ki şu ana kadar hiç görmemiştim böyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün okulumuzda Gret, e, Yıldız İşletme Kulübü'nün <laughs> reklam vereyim.
YouTuber arkadaşın olması çok zor bir şey. Doğal davranıyor.
İşletme kulübünün gratis etkinliğine katılmış bulunmaktayız.
Aynen gratis etkinliğine katıldık. Çok sıcak, hava çok güzel bu arada.
Bayağı sıcak ya.
Aşırı yakmıyor ama güzel sıcak yani.
Katıldığımız etkinlikte kolay çok kolay bir şekilde
Sonra ha, ne yaptık? Önce ne yaptık? O kadar kolay değildi bu arada.
bir gratis paketi kazandık. Bayağı kolaydı.
Gürzi hemen hepsini tak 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 yaptı. Galiba görsel hafızası düşündüğümden daha kuvvetli. Biz de yaptık.
Zorlanmadım.
Güz Elif'le eş oldu.
Çok profesyoneller.
Yaren'le Beril eş oldu.
Beril.
Ben de Aysin'im.
Çok heyecanlı çıktık lan.
Aynen. Sonra bize gratis'ten hediye verdiler. Böyle eşleşme yap- çocukken oynuyorduk ya kartları işte pembe.
Ters çevirdik, ikili üçlü eşleştirdiler.
Aynen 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 öyle. Şimdi Güz yap bakalım paket açılımını.
Elimizde bir adet Nivea'nın doğal ışıltı 10 dakika kağıt maskesi bulunmakta.
Gözüküyor mu?
Dermapeel banyo kesesi. Yüz kesesi. Bir adet
Hmm, saç maskesi galiba o.
saç maskesi dökülmesin diye. Bakayım. Boş. 100 TL ve üzeri alışverişe 10 lira hediye kart.
Aa, iyiymiş.
Bana iki tane, bende iki tane var o karttan.
10 lira 10 lira.
Yani şimdi 20 lira mı?
Evet.
Evet.
Ama 200 lira.
%20.
Ne anladım ben bunu işte.
Aa evet
Aynen.
Bir de ne var?
doğru.
Ne lan bu? Vücut spreyi.
Aynen.
Bir tane şeffaf oje, bir tane de simli oje var ama çantamda yok benim biliyor musunuz?
Bunlar ağır kokuyor ağır.
Birini simli oje versin lan kameraya göstereceğim.
Simli Hoca'yı gösterin burada kutu açılımı. Pardon gratis torba açılımı.
Aa,
Evet. Bakın bunlar da gayet güzel. Aa, elimi arkaya koy netleş.
Şu YouTube'un ismini bilmiyorum.
Hiç YouTuber'lık bilmiyor ya.
hiç.
Bakın orta bahçeyi de şöyle alayım.
Canım git kampüsüm.
Ne yapıyor?
Aynen.
Güzel kokuyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne yapıyoruz? Çok çok yapmaz, yapmamamız gereken bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar ders kaçırdık şu anda. Arkadaşlar çok naifmiş o yüzden.
Umarım hocalar takipçin değildir.